Bu videoda bazı gramer noktalarına bakacağız arkadaşlar. Do you know dediği, yani bunları biliyor musunuz? Yıllara verilen isimleri öğreneceğiz. Mesela one year anniversary. Bir yıl, yıl dönümü. Anniversary. Ten year, on yıllık bir zamana a decade. Decade deniliyor arkadaşlar. twenty-five year, yirmi beş yıla silver jubilee. Yani gümüş jubilee. fifty year, elli yıla golden jubilee. sixty year diamond jubilee. seventy-five year, yani yetmiş beş yıllık bir zaman dilimine platinum jubilee. one hundred or a hundred year a century. Buna da yüz yıl deniliyor arkadaşlar. yüz yıla da century. Anniversary, a decade, silver jubilee, golden jubilee, diamond jubilee, platinum jubilee, a century.